Sen Ercan Uyma'dan mı açtın? Şu an canlı diyor, evet. Evet, şu an açtım ben. Ama sesin çok öte gitti. Hı hı. Ben. Ama sesin çok öte gitti. Sen WoW, WoW'a geç. WoW'a geç, oyna bakayım WoW'da. Geç. WoW'a geç, oyna bakayım WoW'da. Yo, iyi, fena değil. O sen kendini izliyorsun diyor. Aynı anda. Yo, şu şeye bindin gidiyorsun. Level kasıyorsun şu an. Monk kasıyorsun. Yok, altmış level. Neymiş bu? Panda. Hunter. Yok, bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor. Yani hiç takılma falan yok. Sadece hızlı hareket hızlı hareket ettiğinde ekran biraz şey oluyor. Yayın.
Hey there. Be good.
Uras'ın alakası var ki upload'un. O kamerası interneti mi kullanıyor? O zaman işte zaten senin o yüzden internetin yetmedi daha demin oyuna. Uras'tan dolayı demek ki. Düzgün de Uras ne? Yayında bir şey yok. Yayın şu an izlenir şekilde kötü değil ki. Oğlum sonuçta donsun da şey olmaz ki. Sonuçta uyandı mı anlarsın, o kadar gecikmez.
Kendini izliyor musun sen şu an? İzleme bakayım kendini, kapat. Bu arada GeForce'un kitabı biraz hantal program. O B S'i daha rahat yaparsın yayını. Daha kasmadan falan. Ama senin yayından sesin gelmiyor bu arada. Discord'dan geliyor, yayından gelmiyor. Tamam, kapat yayını. En azından gördük, yapıyorsun işte.